Birçok kez yıkılıp tekrar yapılmış bir yapıdan bahsediyoruz. Cumhuriyet tarihindeki restorasyon çalışmaları yakın tarihte 1944'te ve 1960'lı yıllarda yapılmıştı ve son olarak da 98, 99, 2000 döneminde gerçekleşmişti. Ve bugün de en son hali, en son restorasyonu bugün tamamlanmış oluyor. Eski tarihine baktığımız zaman farklı şekillerde farklı kız kuleleri görüyoruz. Biz bu tadilat çalışmasına başlamadan önce biliyorsunuz 44'tekini biraz inceledik önce. Esas yapılmış olan. 1944'teki restorasyon çalışması sırasında aslında yapının özgün kalan kısımları şu gördüğünüz kule kısmı ve kale kısmı. Kule ve kale dışındaki bütün gördüğünüz yapının diğer kısımları sonradan yapılmış eklentiler veya aslına uygun olarak dendiği eklentiler. Ama birçok eklenti de aslına uygun olmayacak şekilde yapılmışlar. Ve burada 1940'lı yılların gözde malzemesi olan ama günümüzde restorasyon çalışmalarında birçok ülke tarafından yasaklı malzeme olarak kabul edilen maalesef beton kullanılmış. Ve bunun gibi daha bir dizi hatalı uygulama yapılmış 44'te ve 60'lı yıllarda. Neymiş bunlar? Mesela beton uygulaması yapıldıktan sonra niye beton yasaklı malzeme ve sıkıntılı malzeme? Çünkü içinde bulunan kimyasallar ve tuzlar özgün malzemeyle yapılmış orijinal duvarlara, orijinal malzemeye zarar veriyor. Zaman içinde o malzemenin zarar görmesine, yıpranmasına sebebiyet veriyor. Yine aynı şekilde tabii binlerce yıl önceki statik hesabına göre, özgün malzemesine göre yapılmış statik hesaplarını da alt üst ediyorsunuz. Yani ne oluyor? İlk yapıda biliyorsunuz şu terastan sonrası ahşap planlanmış bu yapının. Fakat 40'lı yıllardaki restorasyonlarda beton ağırlık bindirildiği için, özellikle beton ağırlık bindirildiği için statik yapısı bozuluyor.
Oraya dayansın daha iyi. Boş uçmuyor. Niye? Yok yok, geçmez.
Yıllarca süren bekleyişten sonra tabii bu statik yapı yaşlı duvarlara zarar vermeye başlıyor. Delikler açılmaya başlıyor, yarıklar açılmaya başlıyor mevsimsel değişikliklerden sonra ve bina yavaş yavaş kaymaya başlıyor. İşte bu özelliklerinden dolayı bu tadilat çalışması sırasında en önemli yaptığımız iki tane konu var. Bir tanesi sonradan yapılmış gereksiz eklentilerin kaldırılması, orijinal olmayan eklentilerin kaldırılması. İki, binayı özgün malzemesiyle tekrar restore edilmesi. Yani hem restorasyon hem rekonstrüksiyon çalışmaları sırasında binanın yıllar önceki özgün malzemeleri kullanıldı. Hocalarımız, biz bu tadilat çalışması, restorasyon çalışma başlamadan önce bir bilim kurulu oluşturduk. Profesör Doktor Zeynep Ahunbay hocamız, Profesör Doktor Feride Çınlı hocamız, Tantu Ertekin hocalarımız bilim kurulunda yer aldılar ve daha sonra bilim kurulumuzun hazırladığı projeler Anıtlar Kurulu'nda onayından geçtikten sonra uygulandı. Ben burada hocalarımıza şahsen teşekkür etmek istiyorum. Hem proje aşamasında olsun, hem projenin uygulanması aşamalarında olsun bizi hiç yalnız bırakmadılar. Her aşamasında buraya geldiler ve gerekli uyarıları, düzeltmeleri yaptılar. Bizimle birlikte değişiklikleri yaptılar. Burada çok ağır bir çalışma gerçekleşti. İki türlü çalışma var aslında. Bir tanesi şu üzerinde bulunduğumuz platformun üstündeki üst yapı ile ilgili çalışmalar. Bir tanesi de sizin görmediğiniz aslında platformun altındaki çalışmalar. Yani binlerce yıllık bir Boğaz'ın su kütlesinin içinde bulunan bir yapıdan bahsediyoruz. Ve burada Boğaz'ın akıntılarının kesiştiği bir noktadan bahsediyoruz. Yani bu adacık dediğimiz yapı, altındaki yapı binlerce yıl boyunca aşınmış ve kopmalar, parçalanmalar oluşmuş. Yani platformun altında da çok ciddi bir çalışma yapıldı. Bu platform zaten özgün bir malzeme değildi. Önce bu platform kaldırıldı. Etrafında L kazık sistemiyle statik güçlendirilmesi yapılmıştı daha önce. Ama daha önceki kazık sistemi de hatalı yapılmış maalesef. Hem kısa kazıklar kullanılmış 10 metrelik. Bu yani aşağıdaki sert zemine ulaşılmadan yumuşak zeminde kazıklar bitmiş. Ve sadece iki tarafı yapıldığı için binaya dalgayla bir kayma meydana getirmiş. Şimdi hem dört tarafı kazıklandı hem de 25 metrelik fero kazık sistemiyle sert zemine ulaşıldı. Bina çok sağlam bir hale getirildi. Önemli bir statik çalışma da yapıldı. Teknik bilgileri Feridun Hocam verecek zaten. Deprem izolatörleri de kullanıldı. O detayları da hocam size anlatacaklar. Ve bina depreme karşı güçlendirildi. İkinci Mahmut dönemi dedik. Niçin ikinci Mahmut dönemi dedik? Onu da Zeynep Hocam aktaracak. Elimizdeki en iyi dokümanlar vardı. Sadece fikir sahibi olmanız için bakın binanın 1826'daki görüntüsü. Bu 1826'da çekilmiş 2. Mahmut dönemine ait fotoğrafı. Bu da 2023'teki fotoğrafı. Aslında binanın aslına uygun olarak nasıl restore edildiğini burada da görebiliyorsunuz. Aslında yakın tarihte biz çok çabuk, şu anda hani son 20 yıldır 30 yıldır gözlemlediğimiz görüntüsü yanlış görüntüsüydü. Veya şurada görüyorsunuz kulede çapraz çelikler vardı. Onlar deprem güçlendirmesi sebebiyle yapılmış. Orijinal olmayan çelikler. Orijinal olmayan her türlü eklentisi söküldü. Biraz daha geçmişe giderseniz, hafızanızı zorlarsanız aslında hatırlayabilirsiniz bu özgün haline. Hatta size bir şey göstereceğim. Basın mensuplarına da vereceğim. Birkaç tane bulabildim. Bakın bu 10 liralıklar. 10 liralıkların üzerindeki görüntü aslında hocamın bize önerdiği görüntüsü. 2. Mahmut döneminin görüntüsü bu. 10 liralıkları da size tanıtacağım, vereceğim daha elimde olduğu kadar. Aslında özgün haline bu çalışmayla binamız getirildi. Ben sözü uzatmak istemiyorum. Bir de kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu akşam saat 9'dan itibaren ışık ve lazer şovu ile birlikte binamız açılıyor.
Şimdi biliyorsunuz buranın bir de hikayesi var. Galata Kulesi'nin bir hikayesi var. Galata Kulesi ile Kız Kulesi'nin bir aşk hikayesi var. Bu aşk hikayesinin senaryolandığı bir ışık ve lazer gösterisi yapılacak. Bu ışık ve lazer gösterisi de her akşam tekrarlanacak. Yani sadece bu akşama istinaden değil. Biliyorsunuz biz bir strateji değişikliğine gittik bu dönemde. İkonik yapıları restore ederken özellikle turizm bölgelerindeki ikonik yapıları işlevselliklerini değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Vatandaşı kullanıma açık hale getiriyoruz ama turizm potansiyel olan yerlerde turizmden pay almasını istiyoruz. Burada Anadolu yakasının turizmden hak ettiği payı almasına destek olması açısından bu ışık gösterilerini de her akşam düzenli olarak yapacağız. Vatandaşlarımız ve turistler her akşam belli saatlerde Salacak kıyısından buradaki ışık ve lazer gösterilerini görebilecekler. Önemli olan bir nokta daha var. Radikal bir değişikliğe gidildi. Biliyorsunuz ben de İstanbulluyum, doğma büyüme. Burada birçok İstanbullu var. On milyonlarca İstanbullu var. İstanbullu olarak biz doğardık, büyürdük, ölürdük, adaya gitmezdik. Burada bakın belki birçoğunuz ilk kez geliyor bu adaya. Şimdi biz bugüne kadar hep İstanbul'dan Kız Kulesi'ni ziyaret ettik. Bu yapılan konsept ve işlevsellik değişikliğiyle bu saatten sonra artık İstanbul'da Kız Kulesi'nden İstanbul'u seyredeceğiz. Ana değişiklik budur. Artık bir anıt müze şeklinde olacak. Bir de vatandaşlarımızın rahat ulaşabilmesi, seyredebilmesi için Mayıs sonuna kadar ücretsiz yaptık. Motor da ücretsiz olacak Mayıs sonuna kadar vatandaşlarımızı görebilmesi için. 1 Haziran'dan itibaren de müze kart geçerli olacak. Bu vesileyle müze kart hakkında çok kısa bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz müze kart Türk vatandaşları için geçerli. Bizim kapı fiyatlarımız turistler için geçerli. Türk vatandaşları için müze kart geçerli. 18 yaş altı, 65 yaş üstü vatandaşlara ücretsiz, erlere ücretsiz, öğretmenlere ücretsiz, engellilere ve yakınlarına ücretsiz, şehit yakınlarına ücretsiz ve tarih öğretmenleri, arkeoloji öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve sanat tarihi öğrencilerimize ücretsiz.
Abi şu an bakan
Hiçbir sınıfa girmiyorsanız da müze kart %50 olarak öğrencilere uygulanıyor.
Bir dakikaya bitecek.
Toplam fiyatı 60 lira ve 300'den fazla müze ve ören yerine ve milli saraylara ücretsiz giriş hakkı veriyor.
Bir dakikaya olacağım.
1 Haziran'dan itibaren de müze kart burada da geçerli olacak. Ben şimdiden hepimize hayırlı olmasını diliyorum ve sözü